Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Toros'un, Renault 2 Toros'un benzin kaçırma sebeplerine bakacağız. Daha önceki videomda söylemiştim. Benzinle çalıştırmadan mutlaka ve mutlaka ustanıza gösterin arkadaşlar. Benzin hortumları, karbüratör olsun, benzin hortumları olsun, hepsine baktırın. Yoksa sıkıntı olur. Bizim tercihimiz benzini bir bidonda alıp ustanızın yanında koyup çalıştırmaktır. Şimdi benzini biz de o şekilde aldık. Bidonla aldık, araca koyduk. Bas. Dur, bırak, bırak. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bu şekilde benzini benzinlikten aldığınız zaman, yani kendiniz kendi başınıza çalıştırmaya kalktığınız zaman bu şekilde aracınızı yakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi direkt şamandıra kesmiyor. Şamandıra benzini kesmiyor. Devamlı benzin alıyor. Benzin aldığı için de benzini kaçırıyor. Direkt egzozun üstüne, ısınan bir parçanın üstüne düşüyor. Böyle ne olur? Araç yanar arkadaşlar. Dediğim gibi daha önce de söyledim. Benzin hortumları, benzin filtresi, benzin hortumları. Toroslarda zaten arkada iki tane, bir kalın bir ince hortum vardır şunun aynısından. Depodan çıkar. Onlar kontrol edilir. Sonrasında bunlar kontrol edilir. Sonrasında benzin çıkışına tabi bir filtre takılır. %100 depodan gelip benzin çıkışına kesiciye gitmeden kesici arızalanabilir. Çok kolay arızalanıyor arkadaşlar kesici. En ufak bir pislikte hemen tıkanabiliyor. Sonrasında yine benzin filtresi karbüratöre girmeden önce bizim tercihimiz böyledir. Daha önce biz yapmıştık zaten. Bu tarz arabalarda, yani bizim buralarda muayeneden muayeneye çalıştırtıyorlar arkadaşlar. O yüzden dolayı da sıkıntı oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle boşluğu da görürsünüz, gevşemiş. Şimdi ne yapacağız? Karbüratörün üstüne alacağız. Şamandıraya bir hep beraber göz atalım, bakalım ne olmuş. Niye kesmiyor? Memesi mi arızalı? Yoksa şamandıra kendi mi arızalı? Hep birlikte görelim arkadaşlar. Karbüratörün üstüne aldık arkadaşlar. Daha önceki videolarımda var zaten, basit bir şekilde sökülüm var. Hava filtresinin üstündeki plastiği alıyoruz tornavidayla. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane civatası var. Bunları arkadaşlar, bu civatalara somunlu, alttan somunlu tutturun şu şekilde. Sağlam olsun. Yani alttan güzelce sıkar, yoksa bunlar devamlı gevşeyen malzemeler. Devamlı şey yapan malzemeler. Şimdi arızayı şuradan göstereyim arkadaşlar. Şu şamandıra tüpü şu kısımda, iç kısımda memesi var arkadaşlar. Yani içine girip geliyor. Şimdi arkadaşlar basıyorum, şamandırayı kapatıyorum, yani şu anda kapalı olması lazım.
Geniş al. Geniş al, geniş. Şu anda kapalı olması lazım arkadaşlar. Bakın. Basıyorum. Benzini bu yüzden kesmiyor. Meme ölmüş arkadaşlar. Memeyi değiştireceğiz. Gel bu tarafa. Memeyi nasıl değiştireceğiz? Şimdi memeyi sökmek için arkadaşlar şurada bir pimi vardır. Şu pim basit bir şekilde çıkar. Ucu ince bir şeyle tabi bulabilirseniz iğne filan yardımıyla az bir şey itip sonrasında şöyle biraz daha iteceğiz. Şöyle arkadaşlar. Şöyle alıyorsunuz. Bunu da çektiğiniz zaman direkt memeye geliyoruz. Meme yeri bilen boşluk yapmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görünüyor değil mi kamerada? Meme dağılmış hatta. Dibiyle sökelim. Normalde çıkması lazım arkadaşlar. Çıkmadı. O yüzden dibiyle sökeceğiz. Daha önce de bir işlem görmüş zaten. Buraya bu sarmış kalmış. Komple dibiyle alacağız. Aynen öyle. Komple dibiyle alacağız arkadaşlar. Alıp geldikten sonra yeniden takacağız. Sıkıntısını gidereceğiz. Şimdi arkadaşlar parçayı almaya gitti arkadaş. Şimdi daha önceki videolarımda da bayağı bir yorum aldım. Pislikle temizlemiyorsunuz falan diye. Temizlemeden. Arkadaşlar şimdi şu anda burada temizleme imkanım yok. Bunun benzinle temizlenmesi lazım. Benzinle temizleme imkanım yok. Gördüğünüz gibi soba yanıyor. Burada benzinle işlem yaptığım zaman sıkıntı olabilir. Yani püskürtme şeyine falan benzinle yaptığım zaman sıkıntı olabilir. Biz gereken yerleri, iç kısma gelen yerleri temizleyeceğiz. Temizleyeceğiz yani. Temizleyip de takacağız. Zaten söktüğüm gibi aynı şekilde söktüğüm gibi bunu buraya toplayacağız. Şamandırasını takacağız. Taktıktan sonra göstereceğim arkadaşlar. Basit zaten takması filan. Şu contayı da değiştireceğiz bu arada zaten. Gördüğünüz gibi bakın contayı elime attım. 3 parçaya bölündü.
Güzelce temizliğini yaptıktan sonra tabii ki şöyle içinde göstereyim. Yaptıktan sonra takacağız. İlk başta da dediğim gibi arkadaşlar, benzinle çalıştırmadan önce emin olsanız dahi, yani benzinle 5 aydır benzinle çalıştırmayıp 5 ay sonra benzin al, yani 5 ay önce çalışıyordu, 5 ay geçti, bir daha benzin alayım çalıştırayım diye düşünceniz olmasın. Mutlaka ve mutlaka ustanıza gösterin veyahut da kendiniz kontrol edin gereken yerleri. Benzini aldıktan sonra, marşa bastıktan sonra, aracı çalıştırdıktan sonra tek tek her aşamada kontrol edin ki sıkıntı olmasın, sıkıntı yaşamayın, aracınızı yakmayın. Bu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi parça gelsin. Üstü toplayacağız. Sonrasında contasını değiştirip somunlu cıvata atacağız. Güzelce sıkacağız. Çalıştıracağız. Çalıştırdığım zaman göstereceğim arkadaşlar. Bu arada bir de şey sormuşlardı arkadaşlar, bazı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benzinde Renault 12 Toros'ta benzinde rolantisini durmasını sağlayan arkadaş şu arkadaş arkadaşlar. Yani burada plastiğin arkasında kalıyor. Şudur. Bunun altında ollik olması lazım. Bakın görüyorsunuz orada ollik var. Ollik olmazsa arkadaşlar teflon sarabilirsiniz. Veyahut da üst tübünün parçasından sarabilirsiniz arkadaşlar. Pratik çözümler söylüyorum ben size. Bunları taktığınız zaman yavaş yavaş sıkarak rolantide nerede durduysa onu o şekilde ayarlayıp bırakacaksınız arkadaşlar. Şuradan da şeyini ayarlayabilirsiniz yine. Benzinin. Tüpün ayarı arkadaşlar. Tüp direkt karbüratöre girer. Tüp benzinle alakası yoktur. Sonradan takıldığı için tüpün ayarını buradan yükseltebilirsiniz. Bunu açtığınız zaman yükselir. Sıktığınız zaman şu civatayı rolanti düşer. Açtığınız zaman artar. Sıktığınız zaman rolanti düşer. O şekilde topladıktan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, aracı topladık. Karbüratörünü. Bu şekilde vidaların altına dediğim gibi somun taktık arkadaşlar hepsinin. Çıkan dumanlar az önce yapmadan önce egzozun üstüne dökülen benzinin dumanıdır. Yağ pisliğinden aktığı için o pisliğin dumanıdır arkadaşlar. Araç şu anda benzinde çalışıyor. Benzin kaçağı gördüğünüz gibi yok. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar hava alan araç veyahut da hava almayan araç nasıl belli olur? Hava alıyorsa araç, şurayı kapattığınız zaman, hava alan kısmını kapattığınız zaman hava alan bir araç istop etmez, çalışır. Bu şekilde istop ediyorsa hava almıyordur arkadaşlar. Bas bir daha. Bas.
Gaz bile vermenize gerek kalmıyor arkadaşlar. Direkt çalışıyor. Tabi biraz çalışması lazım karbüratörün. Neden diyeceksiniz? Benzinle çalışması lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam düzenli bir şekilde değil arkadaşlar. Biraz sarsıntılı gaz yiyor. Gördüğünüz gibi. Daha düzenli çalışması için biraz çalışması lazım aracın benzinle. Şöyle söyleyeyim. Bir 50-60 liralık benzini yemesi lazım. Yani olduğu yerde çalıştırmayın arkadaşlar. Bu şekilde sonradan çalıştırdığınız karbüratöre alın bir 50 liralık benzin. Bir 20-30 kilometre yol yapın benzinle. Ondan sonra tekrar içine benzin koyun 50-60 milyonluk. İçinde çalıştırmasınız da devir daim yapsın. İçinde bulunsun. Yolda belde kaldığınız zaman çalıştırırsınız. Bakın şimdi. Çok güzel bir şekilde yavaş yavaş kendini toplamaya başladı arkadaşlar. Çalıştıkça ne yapacak? Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Devamlı tüpte çalıştığı için kuru kuruya çalışır. Bir ıslaklık olmaz yani. Kuru kuruya çalıştığı için bujileri tüplü LPG'li arabada bujiler bu yüzden çok hızlı bir şekilde ölür. O yüzden arada bir benzinle çalıştırın. Arada bir dediğim haftada en aşağı 2 kere benzinle çalıştırın bu tarz arabaları. En aşağı çalıştırdığınızda da 10 kilometre 15 kilometre yol gidin. Masrafı büyütmeyin arkadaşlar. Yani benzin alıp ha tüple gitmişsiniz ha benzinle biraz pahalı olabilir ama masrafınızı büyütmeyin, bujileri öldürmeyin, karbüratörünüzü öldürmeyin, boşu boşuna masraf yapmayın. Bir karbüratörün bakımı tam yani bakımı temizliği 100 lira arkadaşlar. Yani gerek yok. Bakın gitgide açılıyor arkadaşlar. Gaz verdikçe gitgide açılıyor. Biraz daha çalışsın, dört dörtlük bir şekilde çalışacak karbüratör. Sıkıntı olmayacak. O yüzden dolayı aracı dediğim gibi haftada en aşağı 2 kez benzinle çalıştırın. En aşağıda 10 kilometre yol gidin arkadaşlar. Devamlı içinde sistemde benzin olsun. Her 5 ayda bir 6 ayda bir benzin hortumlarınızı kontrol edin. Çatlak olabilir, kaçak olabilir. Benzin kesicinizi kontrol edin. Benzin otomatiğinizi kontrol edin. Kaçak olmasın. Karbüratörünüzü kontrol edin. Kaçak olmasın.
Yani devamlı çalıştırıyorsanız zaten benzinle haftada atıyorum 2 kere değil de 5 kere çalıştırıyorsanız veyahut da gün içinde her gün arabasını kullananlar için söylüyorum. Bu tarz arabalarda gün içinde çalıştırıyorsanız şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Benzin hortumları hemen ölmez o zaman. O yüzden dolayı söyleyeyim. Şimdi benzin hortumu niye ölür? Benzin kesicisi kestiği için benzin şu devrede de dolanır arkadaşlar. Buraya kadar benzin gelir, buradan geri döner. Buraya kadar gelir, buradan geri döner. Yani şuraya kadar benzin hazırdadır. Siz düğmeye benzin aldığınız zaman benzin kesicisinden açar, karbüratöre gider. Şu kısım benzinsiz çalıştığı için kuruyup çatlayabilir hortum. Onu da bilginiz olsun. Şimdi aracımız biraz çalışsın bu şekilde. Üstünün plastiğini takacağız arkadaşlar. Bu işlemi bitireceğiz bu şekilde. Benzin kaçakla alakalı hiçbir şey kalmadı. Dediğim gibi arkadaşlar, bunları uygulayın aracınıza. İyi günler, iyi seyirler. Beni takip edip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videolar için kanalıma girerek izleyebilirsiniz. Birçok videom var. Dediğim gibi arkadaşlar, beni desteklemek adına videoları izleyin, beğenin, beni takip edin. İyi günler.